Dün İstanbul'da Sarıyer'de off road tutkunları bir araya geldi. Benim çok ilgi alanıma girmiyor ama editörümüz sevgili Erdem Öztürk abi diyor, ben imkan bulsam yaparım. O çok keyif alıyor. İzlerken evet ama o koltuğa oturup o aracı sürer miyim? Asla. Çok güçlü araçlar onlar. Çamurlara bulanıyorlar, çamur banyoları, zorlu parkurlarda yan yatmamak için işte ya da tavanlarına yerleştirilmiş tekerlekleri düşürmeme yarışması falan yapılıyor. Adrenalin tavan ama eğer seviyorsanız. Altay Altuğ gitti, off-road'u kameraman arkadaşımız Kıvanç Tunçbaş'la sizin için izledi ve görüntülediler.
Çamur var, yokuş var, heyecan var.
Birbirinden güçlü araçlar.
Araca güveniyor musunuz? Güçlü mü?
Aracımıza güveniyoruz. Kendimize güvenmiyoruz biraz.
Pilotları zorlayan parkurlar.
Batarız, şarampole girer gibi yapar çıkarız. Seke seke gideriz, uçar geliriz.
Ya yan yatma riskimiz biraz fazla.
Ve çamura bulanmaya bayılan off road tutkunları.
Off road, eğlence, keyif, huzur.
Offroad'un en çok sevdiğiniz yanı nedir?
Çamura bulanmak. Yapıyorum bu sporu.
Çamur bizim doğamızda.
Offroadçular bu kez İstanbul Sarıyer'de buluştu. Araçlarıyla aksiyon dolu parkurlarda hünerlerini sergiledi.
Çok güçlü araçlar, devasa araçlar. Bu araçlar gerçekten adeta bir tank gibi.
Canlıyız, hızlıyız inşallah.
Araca güveniyor musunuz?
Biliyor buraları. Bıraksam kendi gider yani.
Ki yenilince yan yatıp çamura batacak.
O tarafları hiç düşünmüyoruz.
Çamuru gördüğünüzde ne hayal ediyorsunuz şu an?
Çamuru gördüğümüzde içine onun tank gibi dalmak.
Tabii bu off road yarışında kadın pilotlar da olacak. Yanımızda Seval Soslu var. Ne zamandan beri yapıyorsunuz off road?
Yaklaşık 4 yıldır yapıyorum. Aslında çocukluktan beri böyle bir sevdam var, araç sevdam var. 10 yaşından beri araba kullanıyorum. Kadının gücünü hissettireceğiz bugün.
Birkaç yıldır merak saldım diyelim ama çok profesyonel yapmıyorum. Bugün de buraya eğlenmek için katıldım. Biz bugün sokak hayvanları için yarışıyoruz eşimle.
Ve İstanbul'un göbeğinde Sarıyer'de zorlu off road başladı. Onları eğimli parkurlar bekliyor. Çamurlar bekliyor, bataklıklar bekliyor. Yani onları çok zorlu bir parkur bekliyor. Şimdi o güçlü off road araçlarından birine biz de bineceğiz ve off road deneyimi yaşayacağız. Hemen vakit kaybetmeden arka koltuğa bindik.
Şehir içinde, şehir dışı keyfini yaşıyorsunuz. Hayat zorluklarla dolu ve sürprizlerle dolu. Offroad'da bunun çok güzel bir simülasyonu.
Sallanacağız arkadaşlar, hazır mıyız?
Burada sarsıntıya hazır olun. İnanılmaz bir sarsıntı var. İşte off road deyince tabii akla çamur geliyor.
Evet.
Burada da çamurlu bir su var.
Devam. Devam Murat Bey. Verdik, gaz veriyoruz.
Araçlar çamura batıp çıkıyorlar.
Gaz, gaz, gaz. Sola doğru hafif sol, sol, sol.
Çamurlara saplanıyorlar.
Evet, süper. Gaz. Off road bu işte yani.
İşte araç çamura battı, çamura saplandı. Adeta çamur banyosu yaptı. Zorlu parkurdan geçtik. Devrildik, sağa yattık, sola yattık. Ama tabii ki off-road'un amacı da bu.